Elektrone Zuma elektrikli katlanır bisikleti gelin yakından inceleyelim. Bisikletin arka tarafında Bafang marka 250 Watt 45 Nm tork gücünde yokuşları rahatlıkla tırmanabilecek bir motor yer alıyor. Arka tarafa baktığımız zaman yine bizi pilimiz karşılıyor. Burada 10.4 amperlik istenilirse sökülüp evde şarj edilebilir bir pilimiz var. Burada selimizin mandalını kaldırdıktan sonra anahtarımızı burada sola çevirdikten sonra burada pilimizi rahatlıkla sökebiliyoruz. Şu şekilde söktükten sonra evde şarj edebiliriz rahatlıkla. Hemen sol tarafa bakıyorum. Burada beni parmak gazım karşılıyor. İsterseniz hiç pedal çevirmeden de bu bisikleti sürebilirsiniz. Sağ tarafta 7 tane vitesimiz bulunuyor. Frenlerimiz mekanik disk fren, lastiklerimiz CST 4.0 genişliğinde 20 çapında dış lastikler. Kolon jantlara sahip bisiklet. Önünde ve arkasında pilden beslemeli aydınlatmalar bulunuyor. Amortisörümüz kilitlenebiliyor. Herkese keyifli sürüşler.